Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün Steam'ın bir ufak bir ee, sorundan bahsedeceğim. Aslında bu bir sorun değil de sadece ufak bir yöntemle çözebilirsiniz. Sorun şu arkadaşlar aslında. Şimdi Steam'ı bir açıyorsunuz. Mesela otuz yedi tane oyunum var benim şu an. Bakın şu an üç dört tanesini birden böyle güncellemeye alıyor. Ve bunu tek tek buradan işte duraklat yapmanız gerekiyor. Ne yapıyor? Size bu vakit kay- kaybettiriyor. Bir yandan internetinizi yiyor vesaire. Nasıl engelleyebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar oyunlara gelip şöyle örnek veriyorum Everspace iki. Sağ tıklayacaksınız arkadaşlar. Özellikler yapacaksınız. Burada güncellemeler kısmı var. Güncellemeler kısmına gelip bakın burada size şu, ses, şu seçili oluyor. Bu oyunu hep güncel tut demek. Bu şu demek arkadaşlar. Sisteme girdiğiniz anda oyun kendini güncelliyor. Güncelleme varsa güncellemeyi alıyor ve indirmeye başlıyor. Yapmaya başlıyor otomatikman. Bunu şu yapmanız gerekiyor. Bu oyunu sadece çalıştırdığımda güncelleştir. Yaparsanız arkadaşlar sisteme girdiğiniz anda burada birden böyle maviler çıkmaz. Oyunu sadece çalıştırdığınız zaman bir kontrol eder. Güncellemesi varsa öyle güncelleme yapar. Ama e, şundan emin değilim. Daha doğrusu arkadaşlar şu çok zor. Oyunu güncellemeden ben eski sürümünü oynayayım, beklemeyeyim. Bu mümkün değil arkadaşlar. Bunu güncellemek zorunda çünkü. Ee, öyle söyleyeyim. Yöntem var mıdır bilinmez. Ee, bildiğim kadarıyla yok arkadaşlar. Ama güncellemesi tabii her zaman oyun için daha iyi olur. Bunu böyle oyunu sadece çalıştırma güncel şey derseniz ee, daha iyi olur. Bir de arkadaşlar şunun şöyle bir avantajı var. Şimdi örnek veriyorum Everspace iki. Bakın burada üç gigabayt güncellemesi gelmiş, değil mi? Şimdi bunu arkadaşlar ee, siz sürekli güncelliyorsunuz. Bir açıyorsunuz yirmi gigabayt güncelleme. Bir açıyorsunuz otuz gigabayt güncelleme. Halbuki oyun oynamıyorsunuz yani, sadece arka planda güncelliyor. Bunu şimdi sürekli oynamadığınız halde güncelleme yapmasından ziyade sadece oynadığı zaman güncel yapması daha sizin açınızdan zaman kaybolmaz. Hem daha keyifli olur. Ee, bunu bu şekilde yaparsınız. Böyle tek tek girdiğiniz zaman en azından internetinizi yiyemez ve vakit kaybı da yaşamamış olursunuz. Umarım video yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.